Lan adamın önünden çekil de çeksin adam aga, ne yapıyor? Abi ya. Allah!
Güzel. Veigar şey.
Şuna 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 devam devam. Tamam bir daha döndü Q'su, döndü Q'su.
Dönmemiş galiba. O nasıl bir Q ya?
Hayır, o tutmadı. Tamam şey. Okey. BC diyor ki girelim diyor. Ben de tamam diyorum.
Kestiniz güzel. O nasıl bir sıçra? Jinx'in sıçrayı gördünüz mü?
Görmedim.
Kanka adam içinize sıçra attı. Oğlum Jinx niye öyle oynuyor? Kanka dümdüz duruyor adam.
Kardeşim BC bilerek hasarı aldı.
Ha, o da vurup duruyor öyle mama.
O çok kötü ya. O güçlü değil. Güçlü gibi gözüküyordu başta da.
Bilmiyorum onu bazı karakterler kesin alıyorlar da.
Caitlyn'e güzel oluyor bak. Bir şey demiyorum ama bazılarına güzel olmuyor harbiden. Mesela yani Vayne'e gerek yok. Aha. Helal olsun lan çocuğa.
Veigar'a karşı Blitz aslında çok şey.
İyi.
Güçsüz aslında mantıken. E'sinden dolayı.
Yani.
Hayır lan, Blitzcrank daha iyi.
Kanka bence Veigar daha iyi bu arada.
Blitzcrank daha iyi.
Hayır kanka Veigar çok işlevsiz kalıyor. Kırılgan hero. Çektiği an bom bom.
Ya tamam da E'sinin içinden Q çekemiyor BC. Çekebiliyor mu? Aa dur, rakip doğru.
Tabii ki çekiyor.
Rakip Veigar'ın E'sinin içinden geçiyor. O yüzden içinden
Güçlerini aldım.
Şuna da gelebilirsin istiyorsan direkt.
çekebiliyor BC.
Gelebilirim.
Bahadır sen ölmez misin?
Manası da yok. Hayır ölmem. Manası yok.
BC mid'e geldi.
Yardı geldik.
BC mid'e geldi.
Niye gelmiyor lan benimle?
Bahadır ölme.
Hayır hayır.
Lan niye geri girdin?
Kanka o zaten milyonları ölecektim büyük ihtimal.
Hızlı base, hızlı base. Bilerek yaptı.
Şurada.
Ay be.
Rumble bot tarafta. İyi. Benim yok. Cooldown var.
Kanka ben de gelemedim. Hiç şey yapma. Devam etme. Yok ediyoruz şu an ya. Şu an bayağı iyiyiz. Blitzcrank çok iyi bu arada. Sizle pre girmesem şu an Blitzcrank çoktan davet etmiştim.
Birazdan ben çıkıyorum kankalar diyor değil mi?
<laughs>
Blitzcrank ve Pire.
Lan.
Aldım aldım.
Hah.
Sıçram vardı zaten. Her şekilde alacaktım da onu bir şey düşünüyordum.
Alsınlar aynen ya.
Sıçratsam mı atmasam mı?
Rumble bana geliyor.
Ah be, çok geç, evimi çok kötü attım. Niye öyle attım anlamadım.
Rumble, Rumble, Rumble.
Hadi görüşürüz. Oha artık teke tek tek kesiyor nasıl satayım.
Base call'larımız çok rahat base call yaptık. O yüzden adamlara full item olarak öne çıkabildik.
O ananı satayım canıma bak.
Kaç kaç.
Bir tek topumuz fit diyor. O da karşısında Tryndamere olduğu için yapacak bir şey yok.
Helal be çocuk.
Topumuz alıyor ya. Topumuzun durumu iyi. Bence.
Blitzcrank iyi
Katarina taşımazsa döveceğiz. Bir değil ya.
Aga be. Neyse gidip kulesini koruyayım bari adamın. Alak mı hadi?
oynuyor. Tek alırsın şu an ya. Hasarın yeter de.
Okey. O kadar damage vurmayı beklemiyordum ama.
Okey, ben direkt şey yaptım zaten. Vurup kulenin şeyinden çıkacaktım. İşe de yaradı. Rumble saf gibi bana koştu size koşmak yerine.
Flash attı şey diğeri. Nereye koşuyor lan?
Kanka bizimkini öldürmeye koşuyor. Onu öldürmek lazım bizimkini vurmadan önce.
Bu bütün bu oyun boyunca böyle mi oynadı?
Hı hı.
Aga be.
Adam sinirlendi.
Bilgin olsun, ben çıkıyorum. Senin de yokmuş.
Şunu kapatıyorum ya. Üşüdüm. Artık.
Kapatabilirsin.
Gitme.
Ah öldüm. Yapacak bir şey yok. Geliyorum ona.
<gasps>
Helal kanka.
Şerefsiz.
Kanka kanka vallahi tek attım.
<laughs>
Üçüncü vuruş bile değildi. Kusura bakma. Tek attı kanka. Adam %20 canından tek yedi. Beklemiyordum.
Tamam ben bir daha açacağım penta.
Tamam.
Aga be nasıl çaldı ya?
Kanka çalmaya çalışmadım bile. Tek yedi adam birden.
Hayır ya, süre vermişler. Tam adamı kesiyordum.
Tamam kanka, bir tane iki oyunda sana penta aldıracağım.
<laughs>
Aldırmana gerek yok kanka, sana honorumu attım bile.
Reis.
Değil. Maviyi aldık bu arada.
Beyler buradalar beyler.
Tamam. Sen çek yavaşça onları.
Geliyorum.
Q mu açtın?
E açtım.
Reis.
Bu bizde. Gragas kaçarsa üzgünüm.
Gragas sıçrası gitti.
Var mı çekebileceğim başka biri?
Öldüm ben.
Aga adamlar bir anda döndü üstümüze.
Ne yapıyorsun Bahadır?
Ben Q bile attım oraya.
Ben çıkalım.
Mahvolduk.
Arkalar hiçbir şey bilmiyor.
Mahvolduk.
Aga nasıl çevirdiler adamlar böyle anlamadım.
Ayrıldık ya şurada.
Evet.
Adam bana şey kullandı.
Ben Atlas oynamaya başladım. Ama yok.
Girelim girelim. Bence girelim. İlk ama şunu direkt keselim. Helalsin. Sıkıntı yok.
Devam.
Bu ne lan, çok kolay oğlum. Ben hiç ölmedim. Ölen maldır bu arada. Kim ölmüş?
Güzel. Çık şeyden, milyonlardan güzel. Bunları biz yok ederiz zaten.
Yok, sorun yok.
İlk maçtaki şeyi düşünmesen.
Gragas burada.
Geriye doğru gel. Gel.
Gördüm.
Da o onlar
Sen panosu otursana aynen.
O
Aga adamlar
altı oldu.
buraya yerler.
Yok yok, oraya gitme.
Bize dönecekler.
jungle'ın içine giriyorlar yani benim.
Şuradalar.
Kanka biliyorum.
Arkanızdalar bu arada.
Evet.
Adamlar geçen el bıçak atmış.
Totem varsa at, bende yok. Okey.
Bekle.
Mid'in baskınlığı şu an Emre çok sıkıntı.
Ben o bıçak böyle 500 falan veriyorsun.
Geldi geldi.
Ultisi yok değil mi Yasuo'nun?
Yok attı.
Yok.
Hiç şey yapma oraya, girme girme.
Aga
Tamam sorun yok.
Ping bin pingim var bir dakika.
Benim de pingim çıkıyor.
Aynen bir kere.
Evet, niye ping çıktı bizde?
geliyor.
Bu adamlar kümeleri de çok merak ediyorum bu arada.
Daldın mı?
Tek bırakmış olmadan.
Tamam bak silahımı aldım çıktım.
Vur.
Ha, oradan mı geleyim? Okey.
Pardon, çıktığını sandım ben.
Burası kayıp, burası kayıp, burası kayıp, burası kayıp. Çıkın oradan.
Bize geliyorlar.
Gragas jungle'ını alıyor mu aga?
Oha!
Peki sende niye yok?
Lan Yasuo Grandmaster anasını satayım.
Tamam.
Çık çık direkt çık direkt çık. Hiç devam etme. Buraya şey geldi.
Ben bunu attım. Silah
Allah Allah.
Tamam.
Aga o zaman bu maçı kazanmamız lazım.
Güzel. Sen onu da aldın, onu da aldın.
Oyun yerde AK var aslında.
Güzel güzel.
Severim ya.
Hoppala.
Benim kule altı bile girer bunlar ya.
Ah be kral.
Çarpı ejderi saklayayım mı yoksa ejderi salar mıyız?
Kötü yakalandım.
Ejderi salaga sal.
Salmayız ya. Neresi? Bence.
Yok ejder gitmiyor mu?
Oraya da...
Kardeşim niye öyle dedin ki sen şimdi?
Kral taba bas tamam mı?
Ananı satayım ya. Salaga sal sal.
Aga ha.
Bir dakika. Taba bas. Killere bakma. Farmlara bak sadece.
Kesin lan Yasuo'yu helal.
Of.
Hayır, bizimkilere yardım edecekten farm yapamadık, alırız.
Grandmaster bize çökmez kardeşim de.
Aynı Yasuo versiyonu var karşıda, dikkatli ol.
Tamam, ondan kanka ben Yasuo'yu biri bir de kestim.
Kanka kule 1000 vurdu gibi geldi bana orada ama.
<laughs> Sus sus sus.
ADM B mi?
<laughs>
En nihayetinde ben oynadım. Adam kule altına girmeseydi yapacak bir şey yok.
Bence de B kolay olur ya.
Yasuo midde. Muhtemelen topa doğru.
Aga
Yasuo istanla. Dur dur bekle. O kadar ilerleme, o kadar ilerleme.
Abi düz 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 geliyorlar adamlar.
dümdüz giriyorlar harbi anasını satayım.
Murat geliyor diye şey yapmıştım ya.
Kanka pentaları var mı?
Giriyor muyuz?
Gir gir gir.
Bak oğlum bir yerde
Gir,
Giriyoruz giriyoruz, çek
durmayın, ultileyecek adam sizi.
Giriyoruz.
buradan çek.
Lan. Bitti.
Nasıl oradan vurdu beni? O da mı?
Çık aga çık.
Devam mı? Devam mı? Devam mı?
<laughs> Üç kişi de bu arada attık lan.
Anasını keserler.
gel gel kuleyi alalım. Kuleyi alalım.
Kasıyor, çok kasıyor, 2000 pingim var.
Gel gel.
Aa ben çıktım. <laughs> Oraya girme.
Beyler 2000 pingim var, bire yardım.
Benim de 2000.
Herhangi yardım, 2000 pingim var.
Kanka, kanka ben sana nasıl yardım ederim, şu takımın haline bak. Aga yok yok, kaç anasını satayım.
<laughs> Çık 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 çık.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Aga bu da gelmiş.
Ben kaçarım.
Yok ya.
Alayım oğlum.
Yok abi ya, adamlar hiçbir şekilde hata yapmıyorlar. Adamlar kazanmak için oynuyorlar direkt ya.
Ana canına bak la. Hiçbir şekilde hata yapma dediğin adam hata yaptı bu arada.
O neydi lan? O ne oldu lan?
Yok bilmiyorum. Ama şey
Devam edebiliriz bu arada ya.
Helal.
Devam edebiliriz.
Adres.
Yasuo'ya dönün bu arada.
Kaç kanka kaç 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 kaç. Kaç anasını satayım.
<laughs>
Ölmek istemiyorum.
Ne geldi?
Hayır. Geliyor.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Çek şuraya çek.
Aga Yasuo çok vuruyor ya. Hayvan herif. Çok güzel. Eser çok güzel.
Çok ping vardı ya.
Of. Helal eser.
Tamam.
Şeyde internet
Tamam çeviriyoruz bu oyunu.
Kanka ultisi var, ultisi var.
sitesinde gerek yok.
Çık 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 çık.
Falan yok.
Ha?
Falan yok.
Yok normal yani burada
niye
Yavaş.
yoktu normal.
Tamam gaza gelmeyin. Mid mid mid.
Yok mu atıyormuş? Ona
Dur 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 dur. Gel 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 gel.
Atıyorum buraya.
Manası yok.
Olaf'ın bana sıfır. Diğerini de alırsınız.
Oğlum şu. Diğeri kaç.
sıçra attı.
Tamam tamam.
Yaptı.
Gitme gitme aga, gitme gitme.
Bastım ki 4 saniye sonra.
Şurada adam var, şurada. Ha, şuradaymış.
Gelin ona.
Geliyorum oraya.
Gelin ona.
Selamlar.
Şurada geldi bak.
Bekle
Aa, elimle gözüme dokundum, gözüm yanıyor.
Hayır
Mahvolduk.
Çık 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 çık
hayır.
Yok, yok olduk, yok olduk, yok olduk.
çık çık çık. Ondan çık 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 çık.
Tam Samir'e base at.
Aa kesti.
Sen
A'ya girdik
Samira
base at.
ya.
öldü. Samira öldü.
Samira öldü, Samira öldü.
Yok mu yapma?
Kestiniz onu abi.
Kaçtı bak.
Aldım.
<laughs> O bana kaldı ki.
Yasuo şurada, Yasuo burada.
Yasuo'ya dikkat. Bunun gibi.
Mesela örnek 1'e.
Geldim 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 geldim.
Ben çalışma atarken bu şey falan atacaktım. Neyse onu değil.
Gelemiyorum oraya.
Bornoz at, ben de aldım.
Sonra yaparız.
Hepsi sağ.
Hop çaldım.
Yasuo'yu
Evet.
Sonra atmıyor.
uzaklaştırdım. Yasuo Yasuo Yasuo. Ah.
Sen çarşamba atacağım mı?
Ah be.
Evet.
Yasuo sizde. Yasuo sizde.
Helal. Vur bir tane daha kule.
Ben zaten para etmiyorum. Kaçın oradan. Ya da
Öldürdüm adamı.
alırsınız ya.
Aldınız aldınız.
Biri geldi. Konektör
Kanka dur dur.
Samir'e yok et.
Çık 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 çık.
Bir saniye, 2 saniye, 1 saniye geldi.
Vurdum.
Çok güzel.
Samire'de hasar yok bu arada. Hani de
Lan
Murat orayı
yardım
beyler!
topla.
Kanka.
etseydin.
Neden sağ?
Murat orayı topla.
Atmayacaktınız orada.
Baksana. Dikkat et.
Geliyorum.
Okey.
Güzel kazanıyoruz ya.
Aga be. Paramı sıfırladım.
Alırız beyler ejderi.
Oo, hacker'ım altında sıfırladı. Şimdi 300 200.
Girmeyin oraya girmeyin. Face check yapmayın.
Abi çok.
Gel gel gel, kestik orayı kestik.
Bayağı.
Gelin abi.
Ya son Q'su var.
Bir saniye.
Aga
Adam!
E geldi.
Arkaya bak.
Allah'ım.
Koş vur koş vur koş.
Ez.
Samir'e dikkat, Samir'e dikkat.
E de bak.
Aa, Zonya basamıyorum ya. Stun attı.
Bu arada ya.
Neyse 5 saniye.
Kes onu. Onu da kes.
Aha. Aha.
Çok iyisin.
Şu an girebiliriz bu arada. Şu an girebiliriz.
Yavaşlatayım diye attım orada. Çalmak için atmadım. Ve olmadı. Aga be.
Kötü deneme ama olsun.
Aga dümdüz gittim ya.
Girebilir miyiz?
İyi kult atmadılar ya.
Korkuttum. Yasuo'yu korkuttum. Samira, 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 Samira.
Samira, Samira, Samira.
Samir'e duvara attım.
Tamam tamam.
Çok iyi, çok
Kim o beyin?
Gir çal, gir çal.
iyi. Tamam aga.
Bu 4 mermi var.
Gir çalsana Emir.
Ultim var, bir şey olursa basarım.
Ejder, ejder, ejder boşver.
Basma gerek yok.
Al ejder al.
İntihar görevi olsun, boş ver. Basma ulti.
Değil de.
Ejder bizde.
Gel gel gel.
Geliyorum. Ultim var.
Ben atlayabilirsiniz, bir şey olursa ulti basacağım.
Böyle yok olurlar işte.
O kadar da şey değil de neyse.
Hı?
Helal.
Çok iyi. Tamam.
Kim o beyin?
Mesela yapışırsanız kule gider böyle.
At kanka arkaya.
O pompadan 1500 1500 şey 900 900.
Buna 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 Yasuo. Yasuo'yu öldürmeniz lazım. Çok iyi, çok iyi.
Hemen hemen şuraya
Çok iyi.
Tamam.
gelin.
Gel gel gel, hızlı gel, hızlı gel.
Tamam, fight girmemiz lazım.
Go go go.
Fight girmemiz lazım. Olaf arkada.
Olaf, Olaf, Olaf.
Oğlum Olaf oyunu bitiriyor. Olaf oyunu bitiriyor.
Bitirebilir mi oğlum?
İşte oradaki ikili dikkat etsin.
Bu adam nereye gidiyor oğlum? Yardım edin lan.
Flash'e yaparsın.
Sorun yok sorun yok.
Flash'ını attı bak.
Helalsin.
Adam geriye atladı.
Para yok ya.
Kime giriyoruz ilk?
<laughs>
Tamam gelin gelin.
Yakaladığımıza gerek.
Yasuo ultisini atmadı. Ultisi var hala. Oha, tek yedim.
Kanka yediler seni orada.
Kanka oyun bitti, ben base atıyorum.
Hayır, kaybettim.
GG.
Biz daha denedik de.
Derin W.
Adam da hero olarak da güçlülerdi ya bu arada. Olabilir. Görmedim.
Niye izlemişsin kardeşim, ben olsam ben de izlerdim.
Aa tamam ya direkt FF verebiliriz. Bunlar şey yapıyor, direkt trollüyorlar baksana.
Bırak trollesine direkt besmekten raportlarız.
Lan.
Nereye zıplıyorsun la? Kim görmüş oradan oraya zıplamayı? Giriyorum ben.
Helalsin.
Bir tane daha var burada. Şerefsiz ya.
Tam kuleyi açtık.
Lan bendeler.
Alayım dur hatta alayım.
Kim ya? O da değil. 75 vurdum.
Harbiden Faruk ya. Lan zaten kasamıyorsun.
Geleceğim.
Kulağın sağır yani.
Böyle yok olur.
Adamlar mal ya. Adamlar mal gibi oynuyor.
Ben base attım çünkü Rakan tutmuyor base'de.
Nere?
Şuna.
Church dedim, church.
Ne? Ne? Neye stun yedim ben?
Church. Kilise işte oğlum.
Niye Q atamadım ya?
Bana yardım etmiyor musunuz?
Göremiyorum ki hiçbir şey. Hay kurtlarını küfredeceğim şimdi.
Ona gidiyor muyum?
Lan kurtlar biz. Q'm bozulup duruyor. Aga şu an çok kanser oldum.
Brother alamet solunda.
Kardeşim.
Master master.
Bu kadar basit.
Bu elo'da gerek yok benim.
Gel gel girelim.
Tamam, mid kule.
Yok.
Arkadan girebiliriz.
Güzel. Sülo sağına dön. Sağ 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 ilerle ilerle. Ha bak orada şey var. AK Empress. Onu al. Abi.
O Yasuo inşallah ölür. Ölmezse üzülürüm.
İşte sorun yok, sorun yok. Güzel.
Kayısa.
Eser onları alırsın inşallah.
Yok, bir tanesini aldım da diğeri yetişti ya.
Tamam abi. Kayısı'yı koruma.
Bekleyin. Böyle
Rakan ne yapıyor?
Satıyor.
Kanka Rakan gaza geldi.
Bak ya bak aptal herif beni blokladı. Gerizekalı. Yok ya aptal aptal Faruk blokladı, o yüzden öldüm.
Aga niye böyle bir şey yaptı bu adam?
Kardeşim niye blokluyorsun?
Koş bakalım.
Bana yetişemezler de.
Koş bakalım reis, koş.
Zaten o adamı vurdum ben.
Bana yetişemezler zaten de.
Gerizekalı 50 vurdum ben ona.
Ben kesebilir miyim diye bakıyorum.
bomba sende 7.
Baron var.
Anlamıyorum hala. Beynim dondu.
Bu benim, bu bizim değil mi? Aynen.
Benim yedi var. Nerede?
Bitti.
Rakan niye teamfight başlattı lan?
Library AP var.
Kanka teamfight başlatmadı da adam. Kötü oynadı ya.
Adam daldı direkt. Koştu üzerlerine.
Tamam. Default koyduk. Mid'den geliyor.
Karşımda Darius olmasa bu oyun bu kadar bile uzamazdı.
Sen de bloklarsın beni ya. Gerizekalı o.